Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki, sizden biriniz uykudan uyandığında şu duayı yapsın. Elhamdülillahillezî radde aleyye ruhi ve afati fi cesedi ve afiye, evet evet afati fi cesedi ve afat, afiyet yani, fi cesedi, cesedime afiyet veren, ruhumu iade eden ve ezine li bi zikrihi, ve bana zikretmeyi müsaade eden, fırsat veren Rabbime hamdolsun. Bu duayı yapsın diyor. Her yatan, uyku nedir? Uyku nedir? Uyku ölümün kardeşidir. Hiç unutmuyorum. Allah rahmet eylesin. Babam rahmetlinin Orhan Gazi'deki evinin üçüncü katında oturdum. Arapzade Camii'nin imamıyım. Beytullah abi camiye gelmiş sabah namazında. Şimdilerde sala onlarda okunuyor, saat onlarda. Benim imamlığım, imamlık yaptığım tarihlerde tarlaya gidenler olurdu. Cep telefonu bu kadar yaygın değildi. Dolayısıyla sala sabah namazında okunurdu Semih. Sabah namazında okunurdu ki tarlaya, tabana, tırpana giden gitmesin akrabaları. Evet, sala okunur, herkes dinler. Salanın sonunda efendim e, salayı okuyan hoca efendim der ki filanca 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 ölmüş. Akrabalar da gitmezler. Beytullah abi komşumuz. Üç ev var aramızda. Bir, bir arsa var boş. İki, üçüncü ev orada oturuyor. Üç ev. Hayırdır? Sabah namazına hep gelen biri olmadığı için ben de dedim, hayırdır Beytullah abi? Sorma dedi İbrahim. Acım büyük. Tabii yaşça benden büyük. Aramızda yirmi beş var, yirmi yaş var. Ben o tarihlerde işte sene kaç? seksen dokuz, doksan, otuz sene önceyi konuşuyorum.
Hayrola dedim. Yengen vefat etti dedi. Nasıl dedim. Üç gün önce de gittim ikiz çocuklarına isim koydum. Kur'an, ezan okudum kulaklarına. Nasıl dedim yengen? Dedi yengen bizi bıraktı dedi ya. Gitti Allah'a. E dedim nasıl abi? Evet. Allah inna lillahi ve inna. İkizi var hocam, ikiz. İkiz. Bebekleri emzirmek için kaldırdım dedi. Uyudu, uyumuş. Ben dedi çocuklar ağlayınca kaldırayım dedim. Dedim hanım, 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 hanım. Hanımdan ses yok. Hemen doktor çağırdık. Aygın mı baygın mı? Doktor dedi sizlere ömür. Ya evde kocaman bir kızı vardı. Kız baktı sonra yetimlere. Uyanamadı dedi. Yanındaki hanımı vefat ediyor, adam duymuyor Semih. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Elhamdülillahillezî radde aleyye ruhi, bana ruhumu iade eden Allah'a hamdolsun deyin, desin sizden biriniz. Can durur. Yani yerli, yabancı, Müslüman, gayrimüslim alimler tetkik etmişler hocam. İnsan uyuyunca can duruyor, ruh cesedi terk ediyor. Evet. Kesin ruh farklı bir şey. Canla ruh aynı değil. Can ölüyor. Kullu nefsin zâikatül mevt. Can ölüyor ama ruh ölmüyor. Ya. Evet. Ruh ölmüyor. Elhamdülillahillezî radde aleyye ruhi ve afani. Evet, oradaki neyi te okumuşum az önce. Ve afani fi cesedi. Ve benim cesedime afiyet veren Rabbime, vücuduma, cesedime afiyet veren Rabbime hamdolsun. Ve ezine li bi zikrihi. Ve ezine li bi zikrihi. Bana zikrini nasip eden Rabbime hamdolsun desin. Velhasıl Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ben uykudan kalktım, cesedimi bana iade ettin Allah'ım, elhamdülillahi, elhamdülillahillezî radde aleyye ruhi.
Bana elhamdülillahillezî radde aleyye ruhi. Bana ruhumu iade eden Rabbime hamdolsun. Başka? Ve afani fi cesedi. Benim cesedimi afiyetlendiren, afiyet veren. Öyle ya hocam. Ya Cuma günü gitti bizim arkadaşımız, koşuşturdu bir şeyler. Pazartesi geldi. Sabah haşat. He? Salı doktora gitti. Dağ gibi adam ya. bir doksan boyunda yüz yetmiş kilo. Görünmeyen virüs devirdi. Ayağa kalkamıyor. Hocam ben çok kötüyüm diyor. Ya. Üç kişi yerinden oynatamaz yani. Böyle sarsamaz yani. Birer tokatta hepsini devirir. Bir virüs deviriyor adamı. Ve afani fi cesedi. Elhamdülillahillezî radde aleyye ruhi. Bana ruhumu iade eden Rabbime. Ve afani fi cesedi. Cesedimi afiyetlendiren Rabbime. Ve edine li zikrihi. Ve bana zikri kolay kılan, zikrini bana nasip eden, zikrime, zikir yapmama izin veren Rabbime hamdolsun. Elhamdülillahi, elhamdülillahi radde aleyye cesedi, ruhi ve afani fi cesedi ve ezine ve ezine li bi zikrihi ve bana zikrini yapmamı izin veren, cesedime afiyet veren ve bana ruhumu iade eden Rabbime hamdolsun. Elhamdülillahillezî radde aleyye ruhi ve afani fi cesedi ve ezine ve ezine li bi zikrihi ve ezine li bi zikrihi. Böyle yazan, böyle söyleyen, böyle tarif eden kalem, hadis, dua, böyle dua eden müminler. Elhamdülillahillezî redde aleyye ruhi ve afani fi cesedi ve ezine li bi zikrihi duasını inşallah yapalım her sabah. O zaman Allahu Teala bizi hamd edenlerden sayacak. Elhamdülillahillezî radde aleyye ruhi ve afani fi cesedi ve ezine li bi zikrihi. Sabah namazını kıldık elhamdülillahi rabbil alemin.